Tüketici günlerdir sağlığa zararlı damacana su markalarının açıklanmasını bekliyordu. Sağlık Bakanlığı'ndan beklenen açıklama geldi. Bakanlık İstanbul genelinde dolum yapan altmış bir firmayı inceledi. beş firma sınıfta kaldı. İşte sağlığa zararlı su satan beş marka.
Buzada, Erpınar, Alps, Yalısu, Kervansaray. İşte bakanlığın kara listesi. İstanbul genelinde dolum yapan altmış bir firma incelendi, beş firma sınıfta kaldı. Bu beş markanın damacana sularında insan sağlığını tehdit eden mikroplar tespit edildi. Tüketicinin gözü haftalardır Sağlık Bakanlığı'ndaydı. Bakanlık seksen bir ilde denetim yaptı, su numunelerini inceledi. Aralarında büyük markaların da olduğu kırka yakın firmanın suyunun sağlığa zararlı olduğu iddia ediliyordu. Bugün sadece dolumu İstanbul'da yapılan sularla ilgili analiz raporu açıklandı. Sağlık Bakanlığı'ndan yapılan yazılı açıklamada olumsuz satış noktaları da duyurulacak denildi. Bir de tüketiciye uyarı geldi. Damacana alırken dikkat edilmesi gereken kurallar açıklamaya eklendi. İşte damacana suda dikkat edilmesi gereken noktalar. Damacanalar yetkili bayilerden alınmalı. Kirli, çizik, suyun tabi rengini göstermeyecek damacanaları almaktan kaçınmalı. Kapak, emniyet bandı, gövde ve etiketindeki marka isimleri aynı olmalı. Üretim ve son kullanma tarihlerine dikkat edilmeli. Suyun depolandığı alan ne çok sıcak ne çok soğuk olmalı. Damacana kesinlikle tüp gazla aynı ortamda taşınmamalı. Tüketici damacana ya da şebeke suyu kullanma konusunda kararsız. Ancak Orman ve Su İşleri Bakanı Veysel Eroğlu'na göre şebeke suyu damacanadan daha temiz.
Su satış istasyonlarındaki sulardan bizim suyumuz çok daha temiz dedik. Ankara'nın suyu tertemiz, herhangi bir problem yok.
Bakanlık şimdilik beş firma açıkladı. Denetim sonuçlarının hepsi aynı güne yetişmedi. Yani önümüzdeki haftada Türkiye genelinde sağlıksız su satan firmalar deşifre edilecek.